Sektörümüz için Las Vegas fuarı çok önemli ve sektörümüzün gözü de bu fuarda. Yetmişe yakın firmamız Amerika'da olacak ve söylediğimiz gibi bu organizasyonun içinde Mücevher İhracatçıları Birliği gece gündüz demeden çalışıyor. Organizasyonda herhangi bir problem yaşanmaması için ve Türk firmalarının sağlıklı olarak oraya ulaşması için bir değerli konuğumuz daha var. Bugün yine Mücevher İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Mustafa Özcan'la konuşacağız Las Vegas fuarı ile ilgili son gelişmeler. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. E, efendim şimdi hazırlıklar devam ediyor bir yandan. E, bir yandan da tabii firmalar için orada randevu almaları, e, birbiriyle görüşecek olan müşteri firma arasındaki bağlantının kurulması açısından portalda çok önemli. E, sizin özellikle bir anlamda mimarı olduğunuz JOIN e, portal e, devam ediyor. E, hala kullanılmaya sektörümüz tarafından. Nasıl gidiyor şu an itibariyle bu kapsamda portal üzerinde görüşmeler?
Şu an portal üzerinde görüşmeler e, ciddi bir şekilde tanıtımlarına devam ediyoruz biz portalın. Sanal ortamda olsun, gerek e, basılı olarak olsun, e, yurt dışında her ay düzenli bir şekilde tanıtımlarını yapıyoruz. Ve ciddi bir e, ziyaretçi e, sayısı var e, şeyde, portalımızda. Buradan direkt bağlantı kuruyorlar, direkt çalışmaya başlayanlar da var. Aynı zamanda işte bu Vegas fuarı, önümüzdeki fuar tabii ve Ekim fuarımız var. Buraya randevu yapanlar aynı zamanda oluyor. Çok başarılı gittiğini düşünüyoruz. Herkesin memnun olduğunu görüyorum katılımcılar tarafında. İnşallah daha iyi yerlere getireceğiz bakalım burayı.
Efendim JOIN ve özellikle J-BOX bir çığır açtı diyebiliriz. Ya bu pandemi döneminde firmaların yardımına koştu ve de çok da etkili oldu. Çünkü bu ticaretin zor yapıldığı dönemde bile bir sektörümüze hareket sağladı. Özellikle J-Box'ın ve Join'in Las Vegas'ta tanıtımı açısından da bir adım atacak mısınız? Orada dünyayla tanışacak mı JOIN ve J-BOX?
Sina Pırlanta. Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
Evet, şimdi amacımız aslında burayı uluslararası bir hale getirebilmek. Yani e, ne kadar çok e, katılımcı ve bu e, Box'ın tanıtımını yapabilirsek, J-Box'ın tanıtımını yapabilirsek, ne kadar çok katılımcı alabilirsek içeriye biz bunu daha uluslararası hale e, daha büyüterek devam edebileceğimizi düşünüyoruz. Bunun için e, önümüzdeki ilk fuar Vegas Fuarı ve Vegas Fuarı'ndan bir alan kiraladık, yirmi dört metrekare. E, buraya dört tane kutu gönderdik. Orada bir e, bu işin simülasyonunu yapacak e, ortam oluşturduk. E, simülasyonunu yaparak orada tanıtım ve pazarlamasını yapacağız J-Box'ın e, aynı zamanda. Hem portal hem J-BOX hem de sanal fuarımızın tanıtımını yapacağız. E, ilk fuar, heyecanlıyız. Herkes, arkadaşlar sağ olsunlar, e, çok yoğun bir şekilde çalışıyorlar bunun için. E, göreceğiz. Yani talep çok fazla zaten. Yurt dışından bunu görüp de isteyen bizde oluyor. E, Vegas'la başlayacağız buna.
Hı hı. Efendim, Vegas'la ilgili genel de bir değerlendirmenizi almak isterim. Ee, uzun süredir sektörümüz fuar yapamıyordu. Ee, yani sanal fuarlar devam ediyordu ama böyle birebir e, görüşeceği bir fuar uzun süre sonra ilk olacak. Nasıl bir heyecan var mı sizlerde, e, sektörümüzde ve dünyada? Siz tabii pek çok ülkede de müşteriniz var. Nasıl e, duyumlar alıyorsunuz?
Tabii e, yaklaşık e, en son Uluslararası Vicenza Fuarı Ocak iki bin yirmi Ocak Fuarı'ndan sonra ilk uluslararası anlamda fuar olacak. Daha önce Vicenza tekrar yapıldı ama çok küçük, kendi kapalı bir fuar oldu. Hong Kong aynı şekilde yaptı ama on dört gün karantinadan dolayı kimse gidemedi. Bu fuar ilk uluslararası fuar olacak on sekiz ay boyunca. Benim gördüğüm, kimle görüşsem, görüştüğüm herkes çok başarılı geçeceğini ve herkesin fuara gitmek istediğini, gezmek istediğini. İnsanlar tabii bir de sıkıldı artık, gidip bir fuara ürün görmek, yenilikleri görmek isteyecek. Bundan dolayı çok başarılı geçeceğini düşünüyorum. Amerika pazarı çok hareketli zaten. Yani e, ihracatlarımızdan da görüyoruz bunu. İhracat rakamlarına baktığımız zaman da zaten ortada. Amerika pazarının hareketli olması da ayrı bir e, avantaj sağlayacaktır bu fuarın hareketliliğiyle alakalı.
Hı hı. Bizim de yetmişe yakın firmamız gidiyor. İyi bir katılım herhalde oldukça, değil mi?
İyi bir katılımla gidiyoruz ve çok güzel bir yerde katılacağız bu sefer. E, geçenki fuardan her sene, e, her sene bastıra bastıra en iyi yerleri almaya çalışıyoruz orada. E, İyi bir katılım yapacağız inşallah bakalım.
Efendim Ekim'de de İstanbul'da bir e, fuar inşallah yapacağız. Bir aksilik olmazsa o fuarla ilgili de galiba çalışmalar devam ediyor bir yandan.
Ekim fuarına da çok yükleniyoruz. Ekim fuarı da çok önemli bizim için. Bunu da ciddi tanıtımlarla ilerliyoruz. Bölgemizde ilk fuar olacağı için bu da çok hareketli geçecek. Çok iyi katılım olacağını düşünüyorum aynı şekilde.
Hı hı. E, benim sorularım bunlardı. Sizin eklemek istediğiniz, vurgulamak istediğiniz sektörümüze bir mesajınız olacak mı?
Çok teşekkür ediyorum. Ee, sektöre evet bu fuarlarla alakalı daha fazla destek, daha fazla katılım, e, gerçekten güvenmeleri lazım. Fuarlar çok iyi geçecek. E, bunu sürekli için, içinde olduğumuz için görebiliyoruz. İnşallah e, hayırlısı olur. İstanbul Fuarı da çok önemli, Vegas Fuarı da önemli bizim için ama göreceğiz. Ben iyi geçeceğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Söylediğimiz gibi özellikle tabii mücevher sektörü için ve firmalarımız için çok önemli Las Vegas fuarı ve son e, adımlar atılıyor, son hazırlıklar yapılıyor artık. Mücevher İhracatçıları Birliği büyük bir organizasyona imza attı, vize sorununu çözdü. Bütün firmalarımızı sağ salim Las Vegas'a götürebilmek için mücadelesini sürdürüyor. Biz de hem kendilerine teşekkür ediyoruz Kuyum Haber olarak hem de başarılarının devamını diliyoruz. Sayın Mustafa Özcan, Mücevher İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu üyesi bize bilgileri aktardı, son durumu aktardı. Şimdilik aktarabileceklerimiz bunlar. Bir sonraki röportajımıza görüşmek üzere, hoşçakalın.